Mutlu ol. Buyurun.
Ömrün uzun olsun.
Sen git. Yemekleri servis et. Hı? Herkesi açtır.
Ben de geleyim.
Hayır anne, sen kal, biz yaparız.
Bırak, bırak. Babaannesi torununun hizmet etmesini çok seviyor.
Buyurun.
Peki.
Mutfağım berbat oldu. Önce Bengalli gelip mutfağımın bereketini kaçırdı. Şimdi de aynı şeyi kızı yapıyor.
Aa, Ragini, babaannen nerede? Hepimiz buradayız. O nerede?
Buradayım Şoba. Şermime yoğurt getirmeye gittim. Şermime özel hazırladım. Şermin, sen otur kızım. Ragini ile ben servis ederiz.
Hayır olmaz. Ben ona yardım ederim.
Ha, dur. Ben sana bırak dedim. Ha evet, birkaç gün sonra zaten bunları sen yapacaksın değil mi? Hadi gel otur hadi. Ah, torunumuz Swara. Ne oldu kızım? Sen bir şey yememişsin. Beğenmedin mi yoksa? Bundan al. Şimdi beni çok iyi dinle kızım. Büyükler iş yaparken küçükler karışmaz. Bir daha benimle boy ölçüşmeye kalkma, anladın mı? Şimdi sus ve olacakları izle.
Yine torunumla uğraşmaya mı başladın sen?
O artık benim de torunum. Onunla dalga geçme hakkına sahip.
Lakşya nerede?
Evine gitti. Babası bize...
Oğlum Lakşya evine gitti.
Kim bilir zavallı çocuğa orada ne yapıyorlar? Biri onu arayıp haber alsa ya. Swara, kızım sen ona telefon et.
Peki baba.
Ragini, su nerede?
Su. Aman tanrım, hemen getireyim.
Sen dur, ben getiririm.
Gitmesi iyi oldu. Artık işimi daha rahat yapabilirim.
Lakşya'nın telefonu neden kapalı? Bu da ne? Yoğurt tenceresini neden buraya koymuşlar?
Önce Şermi'ye yoğurt yedireyim. Özellikle senin için yaptım. Bunu sana özel hazırladım.
Ben yemekten sonra yesem.
Öyle mi? Kayınvalideni dinlemeyecek misin? Al. Hadi ye bakalım hadi. Gelinime kendi ellerimle yedireyim.
Anne! Anne! Anne yedin mi?
Evet.
Hemen doktora gitmeliyiz, hemen anne lütfen.
Şona ne oldu? Ben iyiyim.
Yediğin yoğurtta zehir vardı anne.
Ne?
Tencerede ölü kertenkele vardı.
Kertenkele mi? Mişti iyi misin?
Anne, anne hadi.
Şermi, doktora gidelim isterseniz.
Hemen kusman gerek anne.
Hayır kızım, ben iyiyim.
Babaanne hayır. Ne yaptın babaanne? Zehirliydi o.
Bunda bir şey yok. Gayet iyi bu. İyisin öyle değil mi kızım?
Evet, ben gayet iyiyim.
Zavallı. Annesi için ne kadar da korktu. Kızım yoğurdun içine kertenkele düştü. Sen de biliyorsun. Bazen oluyor böyle şeyler ama içine düştüğünü gördüğüm anda yenisini hazırladım.
Şona, sana iyi olduğumu anlatmaya çalışıyorum. Bu yoğurtta bir şey yok. Sadece sevgi katılmış kızım. Tadı tıpkı eskiden yaptığın yoğurt gibi.
İçine kertenkele düştüğünü gördüğüm anda yeni yoğurt hazırladım.
Ah Şonu. Hepimizi çok korkuttun.
Gel. Şimdi rahatça oturup biraz yemek ye. Gel. Otur bakalım ve ben de sana elimle yemek yedireyim. Ragini, sen de otur. Artık ben servis edeceğim. Önce güzel torunuma yoğurt. Ha? Hadi bakalım aç ağzını. Aferin sana, aferin. Hadi bakalım. Ha? Hadi.